Modern Crochet sayfamdan herkese merhaba. Bugün de sizlere yine çok güzel bir modelle geldim. Tomurcuk kare lif çalışması yapacağız sizlerle birlikte. Bu şekilde 3 tane renk kullanacağım ben. Su yeşili, beyaz ve pembe kullanacağım. Lif ipi olması yeterli. Marka çok önemli değil. Şöyle tığımdan bahsedeyim. 3 numara 2.20 milimlik tığ kullanacağım. Sizler tabii elinize uygun tığları da tercih edebilirsiniz. Hemen hazırlığımızı yapıp başlayalım demeden önce kısacık hemen bir saniyenizi ayırıp eğer abone değilseniz abone olarak ve videonun devamında yorum ve beğeni yaparak bana destek olursanız ve sosyal medya hesapları kullanıyorsanız bu videolarımı oralardan paylaşıp destek olursanız da ayrıca çok çok mutlu olurum. Bunun ve bunun gibi videolarımın devamının gelmesi için desteklerinize çok ihtiyacım var. Evet, hazırlığımızı yapıp hemen başlayalım. Evet hanımlar, öncelikle beyaz ipimle başlıyorum ben başlangıcını. Düğümümü attım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İlmeğimi genişletiyorum. İkinci yapmış olduğum zincirimize 4 dolgudan oluşan bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Bu sıramızı tamamen fıstık yaparak ilerleteceğim. Hemen tepe kısmına da bir fıstık yaptım. Kapattım, bir zincir, ilmeğimi genişletiyorum. Tekrar tepe kısmına fıstık yapıyorum. Ve kapattım. Bir zincir. Bu şekilde fıstıklar yapacağız. 20 ya da 18 tane, boyutunu siz karar verin. 20 ya da 18 tane fıstığımızı yapıp gelelim. Evet hanımlar, toplamda 20 tane fıstık gayet iyi bir boyda oldu bende. 20 tane fıstık yaptım. Şimdi bakın, zincirimi çektim. Biraz ilmeğimi genişletip tepe kısmına yine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan bir sonraki fıstık arasına da bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar ilmeğimi genişlettim. Tepe kısmına bir fıstık yapıyorum. Buradaki fıstıklarımı 4 değil de 5 tane fıstıktan oluşan bir fıstık yaptım. Bakın. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip dibine sabitliyorum. 1, 2 tane zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın hemen dibine bir fıstık yapıyorum. Burayı 4 yapıyorum. Tepe kısmımızdaki fıstıkları da 5 yapıyorum. Hemen bir sonraki fıstık arasına geçtim. Yine bir fıstık yapıyorum.
İkisini topluyorum. Bir zincir. Tepe kısmına yine bir tane fıstık yapıyorum. Burayı 5 tane yapıyorum. Daha dolgun dursun diye. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip dibine sabitliyorum. 2 zincir çektim. Tekrar tığımı doladım. Dibine bir fıstık. Kapatmıyorum. Bir sonraki araya da bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Bir zincir ilmeğimi genişletip tepe kısmına da bir fıstık yapıyorum. Bu sıramızı bu şekilde yapacağız. Kapattım. 4 zincirle dibine sabitliyorum ve 2 zincirle tekrar bir sonraki bölümü yapıyorum. Bu şekilde bu sıramızı bitirelim. Tekrar gelelim. Evet hanımlar, bakın bu sırayı sonuna kadar getirdim. Bu şekilde son fıstığımı yaptım. Bir tane zincirimi çekip burada ipimi kopartıyorum. Bir sonraki rengime geçeceğim. Bu arada bu şekilde çok fazla dağılma olursa aradaki zincirlerimizi 1'e düşürebilirsiniz. Ben de şimdi biraz sonra 1'e düşüreceğim tekrardan. Şimdi pembe ipimi aldım. Renk değişimi yapacağım. Bunu tek renkte yapabilirsiniz, iki renkte yapabilirsiniz. Ben bugün 3 renkle çalışacağım. Renk seçimi daha fazlasını da seçebilirsiniz. Bu da tamamen size kalmış. Şimdi pembe ipimi aldım, düğümümü attım. Bakın buradan tekrar başlıyorum. Buradaki fıstığımızın birkaç tane kanatını bakın bu şekilde aldım ve ipimi oraya sabitliyorum. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişletiyorum. Buraya bir tane fıstık yapıyorum. Bakın bu şekilde fıstığımı yaptım. Tığımı doladım, kapatmıyorum. Buradan diğer zincirimin arasına geçiyorum. Şöyle diğer modelimiz arkada kalacak. Bakın bu şekilde şöyle arkada kalıyor. Buraya bir tane fıstık daha yapıyorum. Bakın bu şekilde fıstığımı yaptım. Kapatıyorum. Bir zincir. Tekrar ilmeğimi genişlettim. Tepe kısmına bir fıstık daha yapıyorum.
Kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip dibine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığımı doladım. Aynı noktaya bakın. Buraya bir fıstık yapıyorum. Tığımı doladım, kapatmadan bir sonraki bakın zincir aralığına geçiyorum. Bir fıstık da buraya yapıyorum. Tamamını topladım. Bir zincir çekiyorum. İlmeğimi genişletip tepe kısmına bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 4 tane zincir dibine sabitliyorum. Ve bir tane zincir çekiyorum. Şimdi aradaki zincirleri kendiniz elinize göre ayarlayın. Bu sıramızı da bu şekilde gideceğiz. Bakın burada tomurcuklarımız bu kısma düşüyor. Bu kısımda olacaklar. Bütün işlemimizi biz ters taraftan yapacağız. Hep ters taraftan öreceğiz, devam edeceğiz. Bu şekilde devam edelim. Bu sıramızı da sonuna kadar getirelim. Üçüncü sırayı tekrar sizlere göstereceğim. Evet hanımlar, bakın sonuna kadar geldim. Şimdi burada bir tane fıstığımı yaptım. Bakın burada da ilk başta yapmıştık. Kanatından almıştık birazcık. Hemen yine aynı şekilde ikinci fıstığımı da buradan kanatından alıp tamamlıyorum burayı da. İkisini birlikte topladım. Bir zincir ilmeğimi genişletip tepe kısmının fıstığını da yapıyorum. Kapattım. 4 tane zincirle dibine sabitliyorum. Bir tane zincir çektim ve ipimi burada kopartıyorum. Şimdi ben 3 tane renkten yapacağım. O yüzden şimdi mavimizi de katacağız. Bakın ön yüzümüz burası. Bu şekilde duracak. Biz hep tersten işlem yapıyoruz. Buradan örerek, hep bu şekilde örerek devam ediyoruz. Şimdi tekrar su yeşili ipimi alıyorum. Şöyle ucunu düzenleyeyim.
Bakın hemen bir düğüm attım. Aynı şekilde başlıyorum. Bakın burada zincir çekelim, hatta kanatlardan almak zorunda kalmayalım. Şöyle yine iki kanatından ipimi sabitliyorum. Burada zincirimizi çekelim. Bir dahaki sefere bu zincir bölümümüze işlemimizi yapalım. Burada 4 tane zincirimi çektim. Tığımı doladım. Aynı noktaya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Bakın hemen bir sonraki zincir aralığına geçtim. Bir tane de fıstık buraya yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Ve bir zincir. İlmeğimi genişletip tepeye tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 4 zincirle dibine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum, tığımı doladım. Aynı işlemleri yapıyoruz. Her sırada aynı işlemleri yapacağız. Bakın tekrar buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Bir sonraki zincir aralığıma da bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topladım. Tepeye bir fıstık yapıyorum. Ve bir zincir. Bu şekilde devam edecek. Modelimiz tamamen bundan ibaret. Buradan başlıyoruz. Burada ipimizi kırıyoruz ve modelimizi hep ters taraftan örüyoruz. Bakın ön tarafımızda da tomurcuklarımız bu şekilde görünecek. Bu şekilde örerek kare oluncaya kadar veya sizler ebatını ne kadar istiyorsanız o şekilde devam edeceksiniz. Şimdi tekrar bakın burada da zincir çekmiştim. Bu şekilde başladım. Bir dahaki sefere de bu zincirimizin içerisine yaparak başlayalım. Artık buradaki zincirlerimizi unutmayalım. Daha düzgün ilerlesin. Burada da aynı şekilde. Burada birleştirdikten sonra aşağıya şöyle bir tane zincir çekip 2-3 tane zincir çekip buraya sabitlerseniz bu şekilde burada da zincirimiz olacaktır. O şekilde daha düzgün kenarlar yapabilirsiniz veya böyle kanatlarımızın içerisine de devam edebilirsiniz. Bu da tamamen sizlere kalmış. Modelimiz tamamen bundan ibaret dediğim gibi. İstediğiniz boyuta gelinceye kadar bu şekilde örelim. Ben de öreyim hatta. Daha sonra kenar oyalarımızı ben sizlere göstereceğim ve lifimizi bitireceğiz. Şimdi örüp gelelim.
Evet hanımlar, kare oluncaya kadar bu şekilde ördüm. Çok güzel oldu bakın, çok hoş oldu. Şimdi kenar oyasını yapacağım. Bakın burada ben bitirdim bu kısmı. Burayı kenar oyası olarak düşünüyorum ve aynı renkten şimdi bütün kenarları dolanacağım. Sizler beyaz renk isterseniz üzerine bir tane daha beyaz yaparak kalan bölümlerimizi devam edebilirsiniz. Hangi renkle bitirdiysek o renkle kenar oyamızı yapalım. Şimdi böyle kafadan bir kenar oyası, tam şuraya uyumlu, şu kısma uyumlu bir kenar oyası yapalım. Tekrar bakın yeşilimi aldım, düğümümü attım. Şimdi köşeme geldim bu kısma. Burada şuradan başlayayım hatta. Bakın buradaki zincir aralığıma ipimi sabitliyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi genişletip bulunduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 4 zincirle tekrar dibine sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Pembe kısma geçtim bakın. Tekrar bir zincir, bulunduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. 4 zincirle tekrar dibine sabitliyorum. Şöyle bakalım aynı duruyor mu diye. Tekrar bakın bir tane zincir çektim. Beyaza geçtim. Bir zincir çekip ilmeğimi genişletip aynı noktaya bir fıstık yapıyorum. Burayı 5 dolgu, 6 dolgu, ne kadar isterseniz doldurabilirsiniz. Bakın bir fıstık yaptım. 4 zincirle tekrar dibine sabitledim. Bir zincir çekip yeşil kısma geçiyorum. Bu şekilde kenar oyası yapacağız. Bir fıstık yapıyorum. Kenar bölümlerimize, kenar bölümümüzün de düzgün durması için hemen şurayı bir bitireyim. Orayı da size anlatacağım. Aralarda bir zincir kurtarmıyorsa iki zincir de çekebilirsiniz. Bakın kenar bölümlerimizde ise burada tam gösteremedik modeli başladığımız için. Şöyle göstereceğim ben size. Şimdi buraya kadar Şu orta bölümümüze kadar geldik. Buraya 2 tane fıstık yaparsanız dönüşlerimiz ya da 2 ya da 3 fıstık yaparsanız aynı yere dönüşlerimiz çok daha güzel olacaktır. 2 ya da 3 kendi elinizde. Ben şöyle hatta geleyim. Bu kısmı ben sizlere tekrar göstereyim. Nasıl güzel durduğuna birlikte bakalım. Buraya kadar geliyorum. Evet hanımlar, bakın yaparak tam köşeye kadar geldim. Şuradaki iplerimizi nasıl saklayacağımızı göstereceğim sizlere. Bakın buradaki iplerimizi ise şöyle fıstık aralarından çekerek yok edebilirsiniz. Bu şekilde ben önceden temizlemiştim ama burada bir tane kalmış. Bunu da sizlerle göstermek istedim. Şimdi köşe bölümüme geldim. Bakın tam köşemdeyim. Buraya yine bir tane fıstık yapıyorum. Kapattım. Tepeye bir fıstık. Kapattım. 4 tane zincir çekip dibine sabitliyorum. Bir zincir. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Pardon. Pardon, çok çok özür dilerim. Yanlış yaptık. Tepeye yapmıyorduk. Benim modele gitti kafam. Bakın burada bir tane fıstığımızı yaptık. Tam köşe bölümüme. 4 tane zincir çekiyorum. Ve dibine sabitledim. Bir zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. Modele gitti kafam. Şimdi aynı şekilde yapıyordum. Son anda fark ettim. İkinci fıstığımızı yaptık. 4 tane zincirimizi çektik. Bakın dibine tekrar sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen şöyle karşı tarafa geçiyorum. Biraz gevşek çektim burayı, zincirimi. Çok fazla sıkıntı olmasın diye. Bakın aynı noktaya bir fıstık daha yapıyorum. 4 tane zincirle tekrar dibine sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. Diğer fıstığa sabitliyorum. Bakın bu şekilde bütün kenar kenar oyamızı yapalım.
Bitmiş haliyle gelelim. Evet hanımlar, kenar bölümümüzü de bitirdik ve lifimiz bitti. Çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Arka tarafı da bakın ayrı bir model gibi durdu. Gayet güzel durdu burası da, sanki başka bir modelmiş gibi. İki taraflı kullanabileceğiniz çok güzel bir lif oldu. Bunu set haline de dönüştürebilirsiniz. Bu şekilde başlayıp uzun lifini ve kese lifini de yapabilirsiniz. Üçlü güzel bir set oluşturabilirsiniz. Evet, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşağı açıklamalar bölümüne Instagram sayfamın linkini bırakacağım. Oradan da takip edebilirsiniz. Abone olup zil tuşunu aktif hale getirdiğiniz takdirde videolarımı attığım anda haberdar olacaksınızdır. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın ve benimle kalın.